Selam. Ümmetine selam söyle. Cennet toprağı, kokusu çok güzel ama onun ağaçları zikirdir. Bir sefer Subhanallah dediğin zaman bir ağaç dikilir. Elhamdülillah dediğin zaman bir ağaç daha dikilir. La ilahe illallah dediği zaman, Allahu Ekber dediği zaman ve böylelikle her bir zikir bir ağaç dikilir onunla. Ne kadar fırsatlar var önümüzde. Elimizde ne kadar fırsatlar var. Bunları değerlendirmek lazım. Yoksa kendimize yazık ediyoruz işte. Binalar da cennetin binaları, tulaları, tulalar altınladır, gümüşledir tulaları. Bunlar da zikirle olur. Bu kadar Allah'ın zikri kıymetlidir. Onu mahrum etmeyelim kendimizi ondan. Zikir kıyamet gününde insanla cehennem arasındaki bir settir. Onu cehennemden de muhafaza ediyor. Hulasa zikrin menfaati bitmiyor. Eğer kitaplara bakarsak bitmiyor. O kadar menfaati çoktur. Bu zikir de sadatlar görüyorsunuz. Kalbin üzerinde yapıyoruz ya zikri. Çünkü kalp fesada uğradığı zaman bütün adalar fesada uğrayacaktır. Göz, dil, ayak, el hepsi ıslah da oldu mu bütün vücut ıslah oluyor onunla. O kadar kalp mühimdir. Onun için sadatlar kalbin üzerinde zikir yapmayı tavsiye ediyorlar. Peygamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şerifinde insanın vücudunda bir et parçası vardır. O ıslah oldu mu bütün vücut ıslah olur. Yani göz, kalp, ruh, can, el, ayak hepsi ıslah onun sebebiyetiyle. O fesada uğradığı zaman da bütün vücut fesada uğrayacaktır.
İşte bu dille veya ayakla hırsıza gidenler, elle hırsızlık yapanlar, bunlar hepsi kalp fasada uğradığı içindir. Kalp ıslah olursa bütün vücut onunla beraber ıslah oluyor. İşte bu kalbin fesada uğramaması için de Allahu Zülcelal ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Kul innema harrame Rabbi el fevahişe ma zehre minha ve ma beten. Söyle ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Allahu Zülcelal hem zahiri hem manevi bütün günahları yasak etmiştir, haram kılmıştır. Zahiri günahlar biliyorsunuz, gözle, dille, elle, ayakla yaptığımız olan günahlardır. Bir de manevi günahlar vardır. Haset, gıybet yapmak, küfür, bunlar hepsi manevi olarak günahlardır. Hem zahiri hem manevi günahlardan kendimizi muhafaza etmemiz lazımdır. Yoksa kalp fesada uğradığı zaman bütün a'dalar da onunla beraber fesada uğramış. Çünkü Allah Azze ve Celle de ayet-i kerimede buyuruyor. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Kıyamet gününde mal, çocuk, şu bu menfaat vermez. Ancak selim bir kalple, sağlam bir kalple, ihlaslı bir kalple Allah'ın huzuruna gelen kişi selamete uğrayacaktır ve onun için ahiret, cennet hazırdır. Cehennemden muhafaza oluyor o kişi. Kalp sağlam olması lazımdır. Selametli olması lazımdır. Allah için olması lazımdır. İhlaslı olması lazımdır. Ne yaparsa Allah için yapıyorum. Ne yapmasa da gene Allah için yapmıyorum. Günahlar önüne geldiği zaman Allah için yapmam. Sevap önüne geldiği zaman Allah için yaparım diyecektir.
Allahu Zülcelal bize çok nimetler vermiş. Eğer bir mesele böyle insanların aralarında söyleniyor, diyor Allah eti dişsiz insana veriyor. Anlıyorsunuz değil mi? Yani dişi yoktur et yiyecek. Bizim de Allah bu fırsatı vermiş elimize. Bak Allah sizi böyle kendi evine misafir etmiş. Sizi sevmiştir. Yol göstermiş size. Sadatlarla beraber size nasip etmiş. Emri bil ma'ruf ve nehy anil münker anlatmak, başka insanları Allahu Zülcelal'in yanına getirmek, Allah'ın düşmanından, şeytandan uzaklaştırmak ve Allah'ın yanına getirmek Allah'ın çok hoşuna gidecek. Böyle olduğu için Allah diyor ya ayet-i kerimede وَلَاِنْ شَكَرْتُمْ لَاَزِدَنَّكُمْ. Eğer ben şükür yaparsanız ben de daha fazlası size vereyim diyor Allah Azze ve Celle. Bu şükür daha fazla yapmak yani. Sadece dilden elhamdülillah sana şükürler olsun yalnız değil, bunu da söyleyelim ama daha fazlasını yapmak. Daha fazla arkadaşlarımıza emri bil ma'ruf ve nehy anil münker anlatmak, insanları davet etmek. Görüyorsunuz, siz benden daha görüyorsunuz. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ümmeti ne hale geliyor? Görüyorsunuz. Dinden uzak oluyorlar. Yazık oluyor. Bu bizim namusumuzdur dinimiz. Namusumuza sahip çıkalım. Ashab-ı kiramlar kanlarıyla bu dini bize teslim etmişler. Onlar eğer bir bakarsanız, bir gün Peygamber Selam diyor, bir harpten geliyor, kılıcını, o kuşandığı olan harp malzemelerini çıkarmak istiyor. Çıkarırken Cebrail geliyor aleyhissalatü vesselam, ya Muhammed sen silahlarını çıkarıyorsun. Yok yok çıkarma. Filan yere gideceksiniz. Ben gidiyorum, siz de gelin. Bir harpten dönüyorlar. Daha silahları indirmeden oradan hemen başka harbe gidiyorlar.
Böyle onlar bir saat bir gün harp yapmasaydılar istirahat ediyorlardı. Biz nasıl dünya işimizde böyle her gün çalışıyoruz, onlar her gün harpteydiler. Böyle dini kurdular, bu namusu bu şekilde bize teslim etmişlerdir. Bir de harp yapmadan hiç olmasa onlar bize bıraktığı emaneti sağlam tutalım. Yapalım biz de onu. Namaz kılalım, oruç tutalım, hacca gidelim, emri bil maruf ve nehy'l münker anlatalım. Bazı insanlar namaz kılmıyor, anlatalım onlara. Bazı kadınlar çıplak dolaşıyorlar, onlara anlatalım. Ne şekilde yapabilirsek yapalım bizden geldiği kadar. Bu şekilde Allah'ı, Peygamberi aleyhissalatü vesselam ve müminleri, o harp eden, kanlarını veren müminlerini razı ediyorlar. Onlar da kıyamet gününde bize şefaatçi olacaklar inşallah. Bize sahip çıkalım, onların emanetine, onlar da bize şefaatçi olacaklar. Diyoruz ya, keşke biz onların vücudundaki bir kıl olsaydık. Çünkü o kıl cennete girecek ya. O kadar onlar Allah için olmuşlardı. Biz de onların mutabaatını, hiç olmasa bize bıraktığı emaneti muhafaza etmek için uğraşalım biz de inşallah. İyi kişilerle de beraber olalım. Şimdi görüyorsunuz ne kadar insan kiminle beraber oturup kalkarsa ister istemez onun gibi yapıyor o da. Ama bir kişi sizden ayrılsın, yok ben namaz kılmayacağım burada. Kılacak o da. Sizinle beraberdir çünkü. Bir de şimdi meyhanelerdeki insanlar hep ne yapıyorlar? Biliyorsunuz. Orada namaz kılınıyor mu? Yok. Kiminle beraber olursan onunla beraber de haşr olacaksın. Bazı diyorlar insan ne ahlaktaysa öyle de öyle değil. Bir kuş, bir hayvan nasıl terbiyeye geliyorsa Allah insanı o kadar mukarrem yaratmış. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ Allah buyuruyor ayet-i kerimede. Biz Adem oğullarını ikram etmişiz akille. Akıl vermişiz onlara. Nasıl o insan kötü olursa iyi kişilerle beraber olduğu zaman nasıl terbiyeye gelmez? Gelir.
Bir düşünelim. Ashab-ı kiramlar ne haldeydiler? Eğer siz kitaba bakarsanız, hele bak, kendi kızını, yavrusunu, ciğerini sağ olarak kabir kazıyorlardı, koyuyorlardı oraya. Böyle bir haldeydiler. Namus mamus bir şey yoktu. Ama onlar Peygamber Aleyhisselam geldikten sonra, Peygamber Aleyhisselam beraber olduktan sonra dünyanın en efdali insanı oldular. Biz ne kadar uğraşırsak, ne kadar ibadet yaparsak onların tozuna yaklaşmıyoruz. Yetişmiyoruz onların tozuna. O kadar Allah onları mükerrem kıldı. Niye? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la beraber oldular. O kötü ahlakı terk ettiler. Ondan sonra öyle bir ahlak kıyamete kadar denizde bir damla onların ahlakını ancak yaşabiliyoruz ya yaşamıyoruz. O kadar güzel ahlak sahibi oldular. Peygamber Aleyhisselam'la beraber oldukları için o kötü zulmet, o kötü ahlak terk ettiler. Onun yerine güzel ahlak yaşadılar. Onun için de bizden geldiği kadar daima iyi kişilerle beraber olalım. İbn Abbas radıyallahu teala anhu'ya soruyorlar. Kiminle beraber olalım? Soruyorlar ona. Diyor, sen onu gördüğün zaman Allah'ı hatırladığın kişilerle beraber olun. Yani bir kişi daima Allahu Zülcelal'in emir ve nehirlerinde olduğu için sen onu gördüğün zaman Allah'ı hatırlıyorsun. O kişilerle beraber ol diyor. Onun konuşması seni dine yaklaştırıyor. Onun hali, davranışı seni dine yaklaştırıyor. Bu kişilerle beraber olun diye tavsiyede bulunuyor İbn Abbas radıyallahu teala. Allahu Zülcelal emrediyor. Kalbimizi daima temiz tutmak neyle oluyor ise Allah şöyle ayet-i kerimede buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُولَنَا.
Kim bizim için cehd yaparsa biz yolumuzu ona hediye ederiz. Yani bakın ne kadar insan Allahu Zülcelal'in dediğini yaparsa o kadar Allah daha veriyor ona. Ne kadar yaparsa daha veriyor ona. Onun için biz de yapalım. Allahu Zülcelal de daha fazlasını bize verecektir. Hidayetini bize nasip edecektir inşallah. Hiçbir insan daima kendi nefsine sevmemesi lazımdır. Çünkü Allah diyor Azze ve Celle. İnnen nefse le emmâreten bissû. Allah öyle yaratmış. Ve bizi onunla imtihan ediyor. Nefs daima yaramaz. Allah razı olmadığı olan şeyleri men etmeyi Allah yaratmıştır onu. Allah öyle yarattığı için rızasını bir kenara, o nefsin istekleri de bir kenara bizi imtihan ediyor onunla. Hele benim kulum benim dediğimi yapacak, kendi nefsinin dediğini mi yapacak? Bize böyle imtihan ediyor Allah Azze ve Celle. Biz kendimizden bazı gafıl kalıyoruz, ne yaptığımızı bilmiyoruz, gaflete dalıyoruz ama Allah Azze ve Celle daima milim milim bizi kontrol etmektedir. Onun için bizden geldiği kadar o nefsani olan şeyler. Nefsani olan şeyler, nefs istediği olan şeyler, Allah yasak ettiği olan şeyleri dikkat edelim. Allahu Zülcelal'ın rızası. Çünkü diyor cennet nefs istemediği olan şeylerle çevrilmiş vaziyettedir. Nefs istemiyor onlar. Örnek verelim. Seher zamanında, ilkbaharda, yaz mevsiminde, geceler kısa olduğu halde nefs istemiyor böyle o zaman kalkıp Allah'a ibadet etmek, zikretmek. Değil mi? Hepiniz biliyorsunuz. İstemiyor. Ama Allah istiyor. İşte bir örnek o. Ve bunun gibi bütün nefsin istediği günah olan şeyleri böyle Allah bizi onlarla imtihan ediyor. Onun için bizden geldiği kadar o imtihanlar kısa bir zamandır, bitecek. Bitecek. Vallahi hakikaten ben bakıyorum yani ha. Siz de dikkat ederseniz, tefekkür ederseniz çıkaracaksınız meydana.
Günler, aylar, seneler gidiyor sanki gitmedi. Bir dakika geçtiği gibi oluyor. Yani şimdi bak ben 78 sene yaşıyorum. Sanki görmedim. Bu saattir. Sizinki de öyle. Ne kadar yaş yapmışsanız sizinki de aynen öyle. Ne kadar daha kalırsanız o da öyle. Ama bir gün bitiyor, iş işten geçiyor. Ondan sonra baki, ebedel ebed bir hayat başlayacak. Ne hastalık var, ne ölüm var, ne şu var, ne bu var, hiçbir şey yok. Ya azap olacak ya da cennet olacak. Böyledir işte, böyle bir durum önümüzde böyle bir durum vardır. Onun için bu aklımızı çalıştıralım. Kalbimizde Allahu Zülcelal iman etmiş, kalbimizle ve aklımızla düşünüp davranmamız lazımdır inşallah. Allah buyuruyor ayet-i kerimede: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونِ. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etmek için yaratmışım. Ne için ise hak onun için olacak. Allah diyor ancak ibadet için ben onları yaratmışım. Keyfi sefa yapmak, günah işlemek, gaflete dalmak, şeytana uymak bunun için değil. Allah diyor onları bana ibadet yapmak için yaratmışım. Allah'ın dediğini yapalım. Allah da bizim dediğimizi yapacaktır inşallah. Teala. Ufu bi'ahdi, ufi bi'ahdikum. Benim dediğimi yerine getirin Allah diyor Azze ve Celle. Ben de sizin istediğinizi dediğiniz yerine getireceğim. Ama dediğimiz ne istersen ya, ne istersen bin dünya gibi iste, Allah'tan verecek. Bin dünya ha. Bir trilyon dünya. Allah öyledir. Ve huve kadirun ala kulli şeyin. Her şeye kadirdir. Onun şeysi kün, ol. Ol dediği zaman oluyor. Ne derse desin ollen oluyor. İşte böyle bir Rabbe ibadet yapmak, ondan sonra onun dediğini yapmak ne kadar güzel bir şeydir. Yapmamak da ne kadar yazık ediyoruz kendimize.
Onun için bizden geldiği kadar Allahu Zülcelal bunu ancak size ibadet yapmak için yaratmışım. Biz de onun dediğini yapalım. Bahusus emri bil ma'ruf ve nehy an münkere gevşek olmayalım burada. Bizden geldiği kadar bunu yapalım. Çünkü dediğim gibi çok yazık oluyor ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Anlatalım onlara. Yani günde bir kişi veya haftada bir kişi veya ayda bir kişi hidayete getirdiği zaman ne mutlu. Deme ya ben anlatıyorum olmuyor demeyin böyle. Allah sizin sevabınızı verecek. Siz devam edin. Devam edin, olacak inşallah. Çünkü onlardan da iman vardır. Onlarda da iman var ama ne var? Nefs var işte. Nefs hoşuna daima yaramazlık, gaflet, böyle içinde bulunduğu olan ortam. Bazı şeyleri duyuyorum. Eskiden bir insanın elbisesi yırtık olsaydı aman sen elbisesi bir yama vur ya. Şimdi o yırtık elbiseleri giyiyorlar. Allah Allah. Yani ne kadar bir pislik varsa küfür yapıyor, biz de onlara uyuyoruz. Hiç beğenmediğimiz olan şeyler, bu bir örnek veriyorum. Buna benzer çok şeyler var. Bu elbiseleri dikiyorsun ya. Şimdi diyor bu alttaki olan, kıvrılmış olan şey dışarıya gelecek. Eyvah. Anladınız değil mi? İçindeki olan böyle kıvrık olan şeyler dışarıya gelecek onlar. Ve böylelikle bunları anlatalım ya, subhanallah. Çok biçimsiz, çok yaramaz, çok insan beğenmediği olan şeyler yapmak şimdi doğru olmuş onlar. Ben acayip kalıyorum, bilmiyorum siz de öylesiniz. Hayat evde akıl var. Bunları anlatmak çok mühim değil mi? Bunları anlatalım. Yazıktır ya. Küfre uymak. Allah sevmediği olan şeylere uymak. Yazık değil mi? Seni cennete koyacak olan şeyleri bırakıp seni cehenneme koyacak olan şeyleri tercih etmek. Akıl kabul etmiyor ki. Akıl kabul etmiyor.
Beni cehenneme koyacak olan kötü şeyler, o da kötü. Bir iyi olsa seni cehenneme koyacak olan kötü şeyleri yaparım. Beni cennete koyacak olan iyi şeyleri yapmayacağım. Bunları anlatalım işte. Demeyelim bu vekildir, bu sorumludur, bu öbürü sorumlu değil. Yok. Ay yeni gelen bir acemi döndüğü zaman anlatsın. Çünkü biz Müslümanız, müminiz. Müminin görevidir bu. Emri bil maruf ve nehyel münker müminin, her müminin görevidir. Onun için anlatalım inşallah Teala. Ne kadar söylersek söyleyebiliriz ama yaptığımız zaman kısa olan şey çok olan şeylerden daha kıymetlidir. Allahu Zülcelal hepimize razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlardan kullansın inşallah.